Merhaba değerli öğrencilerim, kıymetli veliler. Bugün sayfa altmış sekizdeki Keklik şarkısını çalışacağız. Daha önceki derslerde size bir kalın, bir ince çizgi, yanında da iki tane üst üste küçük noktalarla ilgili bir konu anlatmıştım. İsmi röprizdi. Yani geri dönüş. Bakın burada röprizi diğer şarkıda olduğu gibi en sona değil, ikinci ölçünün sonuna koymuş. O zaman kitap bizden istiyor ki birinci ölçüyü, ikinci ölçüyü çaldıktan sonra hop geri dönelim, tekrar burayı bir daha çalalım, sonra devam edelim istiyor. Şimdi her zaman olduğu gibi önce normal çalacağım. Öğretmenim burayı ne, neden bir daha çalmadınız? Çünkü burada bir üzgün surat ya da gülen suratla isimleri aynı olan notalara böyle birbirine bağlamışlar. Buna da biz çoğaltma bağı diyoruz. Birbirlerine bağladıkları için. Matematik yapıyoruz. dört ısırıklık elma, dört ısırıklık elma daha, sekiz ısırıklık elma yapar. O zaman burada la notası üzerinden örneklemiş. La, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sizin için daha yavaş ve notaların isimlerini söyleyerek çalıyorum. Mi, mi, re, iki, do, mi, mi, re, röpriz, mi, mi, re, iki, do, mi, mi, re, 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 do, iki, si, re, re, do, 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 si, iki, la, do, do, si, la, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bitti. Röprizi ve çoğaltma bağını gördük tekrar. İyi dersler, çalış, iyi başarı, çalışmalar arkadaşlar, başarılar.